Müslümanlar peygamberin emrine baksınlar. İran'ın emrine değil. İran'ın molla rejimi bizi bağlamaz. İran'daki molla rejimi ehli sünnet itikadının karşısındadır. Onun için ona biz karışamayız şu anda. Hazreti Mehdi düzeltecek o işi de. Onlar saldıracak, saldırmayacak. Kendi aralarında bir iştir o artık. Oraya karışma. Ondan önce Suriye vardır. Karışacaksan Suriye'ye karış. Suriye ehli sünnet itikadını bitirmeye çalışan hainlerle doldur orası. İran zaten ehli sünnet itikadını çoğu kaybetmiştir. Onlar da Mehdi'yi bekliyor ama onların beklediği Mehdi başka türlü Mehdi'dir. Onun için bizim işimiz değil o. Bizim işimiz şimdi o günü bekliyoruz. Vaktin sahibini bekliyoruz. İster İran'a vursun, ister Türkiye. Türkiye'de vursa, laik cumhuriyete vursa bizi fazla enterese etmez. Laik cumhuriyettir. Biz Müslüman içine bakıyoruz.